Şefkat Eli Derneği olarak bu haftada Gazze'de kardeşlerimizi yalnız bırakmadık. Her gün umutla, her gün sevgiyle, her gün dayanışmayla yola çıktık. Beş ayrı mutfağımızda iki yüz on bin kardeşimize sıcak yemek ulaştırdık. Çünkü kimsenin aç kalmasını istemedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Komşusu açken tok yatan bizden değildir. yirmi bin aileye gıda paketi ulaştırdık. Çünkü ihtiyaç sahibinin elinden tutmak, kalbine dokunmaktır. altı bin yavrumuza bebek maması ulaştırdık. Çünkü her masumun yüzündeki tebessüm, yarınlarımızın umududur.
Güzel.
Gazze'nin kuzeyinden güneyine bin ton temiz su dağıttık. Çünkü susuzluk hayatı söndürür. Biz hayatı yaşatmak için buradayız. Rabbimiz buyuruyor: Kim bir canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibi olur. Bizler inanıyoruz ki ümmet bir beden gibidir. Bir yerimiz acıyorsa hepimiz hissederiz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Müminler birbirini sevmede, merhamet ve şefkat göstermede bir beden gibidir. Şefkat eli olarak kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Birlikte olduğumuz sürece iyilik kazanacak, umut yeşerecek. Gazze için el ele, kalp kalbe, şefkat eliyle umut hep var olacak.